2 milyon Cumhuriyet Halk Partisi'nin inancı yetmez. Cumhurbaşkanı adayımız için 23 Mart günü iki büklüm beli elinde iki basıyla oy verme sandıklarına koşturan o teyzemden aldığım güçle, karnında 3 aylık bebeğiyle o bebeğin geleceği için oy kullanmaya gelen kardeşimden aldığım güçle söylüyorum ki biz bir kelime eksik konuşursak bu milleti susturacaklar. Biz bir adım arkaya gidersek bu ülkeyi 100 yıl geri götürecekler. Biz bir santim eğilirsek bu millete diz çöktürecekler. Susmayacağız, geri adım atmayacağız, asla eğilmeyeceğiz. Ben buraya her şeyin başladığı yerden, ben buraya bundan 2 yıl önce Ferdi Zeyrek kardeşim il başkan adayımızken, biz bir yola koyulmuşken, her şeyin başladığı yerden Manisa'dan geliyorum. Buraya gelirken, Manisa'dan ayrılırken şöyle söyledim. Bu kent büyük başlangıçların kentidir. Fatih Sultan Mehmet babasının ölümünü Manisa'da duymuş, diz çökmüş, duasını bitirmiş, beyaz atının üstüne atlamış ve dönüp beni seven arkandan gelsin demiştir. O Fatih Sultan Mehmet Edirne'ye payitahta gitmiş, 2 yıl sonra İstanbul'da bir devri kapatmış, bir devri açmış. Bir çağ kapatmış, bir çağ açmıştır. Manisa'dan ayrılırken dün akşam baba ocağında, ana kucağında, annemin babamın evinde kaldım. Sabah ellerini öptüm. İki emekli öğretmen Berat Hoca ve Şükran Hoca'dan hayır duası aldım. Kongreye gittim. Aynı onlar da burada Naciye öğretmen ve Mahmut öğretmen gibi, Mahmut Hoca gibi evlatlarını izlemeye gelmişlerdi. O gün o salondan çıkarken yanımdaki sadıcıma, can dostuma dedim ki iki öğretmenin çocuğu genel başkan olmuş, iki emekli öğretmenin evladı da İstanbul'da onur ve haysiyet mücadelesinin başında. Bu partinin sırtı yere gelmez dedim. Ellerinden öpüyorum Mahmut Hoca'nın. Ellerinden öpüyorum Naciye Hanım'ın.
En sıkıntılı dönemde çok önemli bir görevi başarıyla yürüten, örgütten, saatin vidasından gelen, ilçe başkanlığından gelen, il başkanlığı yaparken başına gelmedik kalmayan, her türlü saldırıya muhatap olan, binası davalık olan, kongresi davalık olan, kendisi 3 davaya muhatap olan ve bir büyük mücadeleyi veren, benim de kendisinden, örgütün de kendisinden razı olduğu Özgür Çelik Başkanımı yürekten kutluyorum. O yüzden birileri halen daha Asliye Hukuk Mahkemelerinin kapısında hala daha dün bu kurultayı durdurmanın umudunda AK Parti yargısından birileri koltuk, makam, mevki dilenirken ve AK Partililer, AK Parti'nin yargı kolları CHP ile AK Parti gençlik kollarının mücadele edemediği, AK Parti kadın kollarının kadın kollarımızla mücadele edemediği, ana kademenin ana kademeyi yenemediği, Recep Tayyip Erdoğan'ın artık siyaset üretemediği, umudu örgütleyemediği yerde bizi yenmek AK Parti yargı kollarına kaldıysa vallahi onları da yeneceğiz, billahi onları da yeneceğiz. Beni bir dinlesin, biz nereden geliyoruz? Biz onların hikayelerini, süreçlerini, savruldukları yerleri biliyoruz. Savruldukları yerleri biliyoruz. Onlar Siirt üçlemesinden gelirler. Onlar buraya Siirt üçlemesinden geldiler. Aynı Ekrem Başkan gibi. Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Belediye Başkanı'ydı. Ve Recep Tayyip Erdoğan bugün Ekrem Başkan'a yöneltilen suçlamalarla ve fazlasıyla, rüşvetle, irtikapla, yolsuzlukla, ihaleye fesat karıştırmayla, yasa dışı örgütlere destek olmayla suçlanıyor, yargılanıyordu. Bir farkla onun kapısına sabah 6'da hiç polis gelmedi. Eşini kaldırıp da evlatlarının yanında onun haysiyetine dokunacak bir muamele görmedi.
Onun iki polis kolunda hiç fotoğrafı yok. Bir gün gözaltına alınmadı, Vatan Emniyete götürülmedi, yargılaması tamamen tutuksuz gerçekleşti ve en nihayetinde cezası kesinleşince telefonla çağrıldığı cezaevine giderken Pınarhisar'a önce Saraçhane'de miting yaptı, helalleşti, konvoyla gitti, yattı, içeride şiir albümleri çıkarttı. Bugün kendisine yapılmayan bu muameleyi Ekrem İmamoğlu'na yapan, gözaltı yapan, tutuklama yapan, cezaevindeyken daha suçu kesinleşmekle iddianame yokken sesinden korkan, metrolardan sesini, duvarlardan resmini kaldırtan Recep Tayyip Erdoğan büyük bir korku ve savrulma içindedir. Onun cezayı aldığı mesele Siirt'te okuduğu bir şiirdir. Hepiniz biliyorsunuz. O günde okunan bir şiirden cezayı ve siyasi yasağı doğru bulmamıştık ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Baykal'ın desteğiyle suç olmaktan çıkarılmış, anayasa değişmiş, seçimler yenilenmiştir. Ancak her şeyin başladığı o şiiri Siirt Meydanı'nda okuyan, sonra anayasa değiştirilen Siirt'teki CHP'nin ve AK Parti'nin milletvekillerinin partilerinin talimatıyla istifa etmesiyle seçimlerin yenilendiği, Siirt'ten milletvekili seçilen ve gelip başbakan olan birinden bahsediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin demokratik tavrıyla. O kişi şimdi bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na bunları yapmakta ve o Siirt'in seçtiği belediye başkanına 3 dönemdir kayyım atamaktadır. İşte karşınızda cesaretiyle değil, sadece ve sadece sinsiliğiyle yol alan, güçsüzken bükülen, Kenan Evren'in karşısında olan iki düğmenin peşine iliklemek için üçüncüyü arayan ama gücü eline geçirince kimsenin gözünün yaşına bakmayan bir kötülükle muhatabız. O kötülük her şeyi göze almış olabilir. Manisa'da memleketimde söyledim, bir kez daha söylüyorum. O neyi göze aldıysa fazlasını göze aldık. Ne bekliyorsa fazlasını yapacağız. Asla ve asla bu kötülüğe teslim olmayacağız.
Mahmut amca, baktım salona da yaşı en müsait sensin, senden izin alacağız. Şu ceketi çıkarmama müsaade var mı? Şimdi diyorlar ki ceketi çıkar kolları sıva. Benim işim ceketi çıkarıp kolları sıvamak değil. Benim işim kolları sıvayacak olanı dışarı çıkarmak. Değişim diyerek bir yola çıktık. O hikayeyi, Erdoğan'ın hikayesini dinledik. Erdoğan'ın hikayesini dinledik. Şimdi bir de başka bir hikayeyi dinleyelim. Bunu da Erdoğan dinlesin. İtiraz varsa, dert ediyorsa, TRT ise.